Technopat'tan herkese merhaba, ben Alperen. Bu videoda sizlere yurt dışından telefon almak ne kadar mantıklı ve kaç paraya geliyor bunu anlatacağım. Ben Almanya'ya gitmişken birazcık da Almanya'yı görmek için 4 günlük bir tatil planı ayarladım. Ardından uçak bileti araştırmalarını yapmaya başladım. Uçak biletini 8112 TL'ye gidiş dönüş olacak şekilde aldım. Ve sonrasında Almanya'nın merkezindeki bir otelden rezervasyon yaptırdım. Bu rezervasyonun bedeli 326 Euro'ydu. Yani 11.925 TL. Ancak bu dediğim gibi 4 günlük bir tatil olacağı için siz bunu bir günlük şekilde de ayarlayabilirsiniz. Şimdi havalimanına gittim ve 500 TL'ye yurt dışı harç pulu aldım. Ardından Almanya'ya indiğimde 4.40 Euro'ya 24 saatlik metro bileti aldım. Aynı gün Apple'a giderek 1450 Euro'ya telefonu satın aldım ve oradaki görevliye vergi iadesinden faydalanmak istediğimi söyledim. Vergi iadesinden faydalanmak için yapmanız gereken tek şey pasaportunuzun yanınızda olması. Görevliye bunu söyledikten sonra pasaportunuzu görevliye veriyorsunuz ve görevli geri kalan her şeyi hallediyor. Size bir vergi iade fişi hazırlıyor. Bu fişle birlikte havalimanından vergi iadesini geri alabiliyorsunuz. Benim aldığım telefonda vergi iadesi 157 Euro'ydu. Bu da 5743 TL'ye denk geliyor. Bununla birlikte Türkiye'ye döndüğüm zaman 31.692 TL'lik IMEI kayıt ücretini de hesaplarsak 4 günlük Almanya tatili artı iPhone 16 Pro Max bana 99.646 TL'ye denk geldi. Eğer bu telefonu Türkiye'den alacak olsaydım 99.999 TL olacaktı. Yani telefonu yurt dışından alıp aynı zamanda 4 günlük Almanya tatiliyle birlikte bana tam 350 TL daha ucuza geldi. Tabii ki siz 4 gün gitmek yerine 1 gün giderseniz otel masrafınız da 4'te 1'i azalacağı için 90.621 TL'ye telefonu alıp Türkiye'de işletip aynı zamanda 2 gün Almanya'yı gezmiş olabilirsiniz. 2 günde derken gittiğiniz gün ve uçağı akşam alırsanız döneceğiniz gün diyebilirim. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Telefonun vergi iadesini geri alabilmek için telefonunuzun yanınızda olması gerekiyor. Yani uçak altı bagaja verirseniz vergi iadesini alamıyorsunuz. Çünkü vergi iadesindeki görevliler telefonun kutusunu ve telefonu görmek istiyorlar. Ancak yılbaşından sonra IMEI zammının artmasıyla birlikte telefonu Almanya'dan almak ucuza gelmeyecek. Ha tabi Apple'ın zam yapıp yapmayacağını bilmiyoruz. Ancak Apple'ın yaptığı zam oranına göre belki hala yurt dışından almak daha mantıklı olabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin ve Technopat'a abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.